Bastım. Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size evcil hayvanımı göstereceğim arkadaşlar. Bu bakın, Japon balığı. Arkadaşlar bakın, çok çok tatlılar ya. Arkadaşlar ben bunu bir iki kez dokundum, çok tatlışlar. Arkadaşlar Japon balıkları günde bir kere yemek yer ve arkadaşlar onlar aç mı tok olduğunu falan bilmiyorlar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ben bunları yemlerini attım arkadaşlar ama yemlerini ikiye bölüp atılması gerekiyor. Günde bir kere arkadaşlar. Arkadaşlar eğer fazla atarsanız onlar ölürler. Evet arkadaşlar, ölürler. Ve arkadaşlar bunlarla oynamanın kolay bir olayı. Arkadaşlar elinizde bir tane Atatürk rozeti varsa bakın şöyle yapacaksınız. Bakın böyle getiriyorsunuz şöyle. Bakın böyle direkt kaçıyor. Bakın direkt yönünü değiştirdi. Ve arkadaşlar biz onların gözünde koskocaman gözüküyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben gösteriyorum şöyle. Bakın arkadaşlar, elime koskocaman gözüküyor. Ama onların gözünde arkadaşlar koskocaman gözüküyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Böyle koskocaman gözükmüyor da bakın arkadaşlar parmağıma. Koskocaman büyük bir şey. Şimdi kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.